Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. En büyük ve en önemli ibadetlerimizden birisi Allahu Teala'ya dua etmektir. Dua sözle yapılır. Ya Rab diye başlanır. Ey Allah'ım diye başlanır. Arapça, Türkçe herhangi bir dilde duanın dili yoktur aslında. Daha bereketli olsun diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerinden, Kur'anımız ayetlerinden olan duaları yaparız. Duada kıbleye dönüp boynu bükük olmak şüphesiz Allahu Teala'nın huzuruna durmak bakımından evla olandır ama kıbleye dönmek de şart değildir. Yeter ki samimi dua yapılsın. Ellerle ilgili duruma gelince elleri göğüs hizasına kadar kaldırıp şu şekilde tutmak duanın sünnetlerindendir. Dua ederken bu şekilde tutulmalı. Çok yukarı kaldırmanın e, sünnet olmadığını söyleyebiliriz. Gevşek sarkıtılmış böyle laubali olması da uygun değil deriz. Göğüs hizasına kadar kaldırıp birbirine mümkün olduğu kadar yaklaşmış vaziyette bu şekilde dua etmek sünnettir. Ya Rabbi senden şunları istiyorum derken avuçlar yukarı doğru bakar. E, bazı rivayetler dikkate alındığında, afetten korunmak için mesela depremden bizi muhafaza buyur ya Rabbi diye dua edilirken korunma duası yapılırken de avuçlar yere doğru bakar şu şekilde diye bir uygulamada vardır. Bu bidat değildir. Sünnetlerden bir sünnettir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.